Red box. Oh, you already
Biraz acele eder misin?
Kaçlık lazımdı?
Fark etmez.
Bizde fark etmez diye bir sayı yok.
Sinsi atak.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Neden ölmüyorsun?
Bu maskenin ardında etten fazlası var. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.
İsmail yemedi. Kafana bomba atıyor.
Vereyim, siktir git daha da görüşürüz. Amına koyayım sen deli. Buyurun bayım. Ben deliyim. Ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
Bomban yok, bomban yok. Bak geliyorlar.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme.
Aşko bunu aldım bir koydum amına koyayım bak o ara benim de hangi müzik çalıyor biliyorsun? Bak bu müzik.
Yarından yakın kandırdım nasıl yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım, sonunda güzel gözlümü oyunlarla kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım.